Cehennemde ateş yok mu? Sual. Sitenizde cennette nimet, cehennemde azap ve ateş yok. Herkes nimeti ve ateşi kendisi götürür deniyor. İmam-ı Rabbani'den naklen, cennetteki her şey, dünyadaki ibadetlerin, iyiliklerin meyveleridir denilerek, cennette ağaç yoktur. Tesbih, tahmid, temcid ve tehlil okuyarak oraya çok ağaç dikin hadisi bildiriliyor. Yine sitede, cehennemde ateş yoktur, herkes ateşini oraya kötü amelleriyle kendi götürür deniyor. Başka yerde ise cennetin nimetlerle, cehennemin ateş ve başka azaplarla dolu olduğu bildiriliyor. Bu çelişkinin sebebi nedir? Cevap. Çelişki yoktur. İkisi farklı şey değildir. Biri diğerini açıklamaktadır. Cehennemdeki azaplar kafirler için hazırlanmıştır. Yani kafir o azaplara kendi ameline karşı maruz kalıyor. Ateşini kendisi götürür demek, kötü ameliyle cehennemi hak eder demektir. Cennet nimetleri müminler içindir. Üç ayeti kerime meali. Cennetin neresine bakarsanız bakın, bol nimet ve büyük saltanat görürsünüz. İnsan Suresi yirminci ayeti. İyi amellerinin mükafatı olarak cennette müminleri memnun edecek ne nimetler hazırlandığını hiç kimse bilemez. Secde Suresi on yedinci ayeti. Allahü Teala kullarını Darüsselam'a, yani selamet, saadet yeri olan cennetine davet ediyor. Yunus Suresi yirmi beşinci ayeti. Cehennem azapları kafirler içindir. Üç ayeti kerime meali. De ki, gerçek Rabbinizdendir. Artık dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Biz zalimler için duvarları çepeçevre onları içine alacak bir ateş hazırladık. Onlar yardım istediklerinde erimiş maden gibi yüzleri kavuran bir su serpilir. Bu ne kötü bir içecek ve cehennem ateşi ne kötü bir duraktır. Kehf Suresi yirmi dokuzuncu ayeti. İşte onu Sekar'a, yani cehenneme, şiddetli bir ateş içine atacağım. Sekar'ın ne olduğunu bilir misiniz? O içine girenleri ne çıkartır ne de azaptan vazgeçer. İnsanın derisini yakıp kavurur. Müddessir Suresi yirmi altı yirmi dokuzuncu ayetler. Kafirler için hazırlanmış olan cehennem ateşinden sakının. Ali İmran Suresi yüz otuz birinci ayeti.
Kafirler için hazırlanan cehennem, Müslümanları yakmaz. Bir hadis-i şerif meali. İyi kötü herkes cehennem üzerine kurulmuş sırattan geçer. İbrahim aleyhisselama ateşin serin olduğu gibi, mümine serin ve selamet olur. Öyle ki cehennem, müminin nuru narımı söndürüyor diye bağırır. Demek ki cehennemde ateş var ama mümini yakamıyor. Cennette nimetlerin olduğunu bildiren bir hadisi şerif meali. Cennetten bir tırnak ucu kadar bir şey dünyaya gelse, batıyla doğu arasındakileri tezyin ederdi. Cennet ehlinden bir kişi bilezikleriyle beraber gözükse, nuru güneşin ışığını söndürürdü. Güneşin yıldızları söndürdüğü gibi. Cehennemde ateş ve azap olduğunu bildiren birkaç hadisi şerif meali. Cehennemden bir kıvılcım dünyaya düşse, sıcaklığının şiddeti ve pis kokusu doğuyla batıyı kaplardı. Eğer cehennem yiyeceği olan zakkumdan bir tek damla dünyaya damlasa, dünya halkının yaşayışını fesada verir. Kibirli kimse, cehennemin en derin ve azabı en şiddetli olan Bolis çukuruna sokulacaktır. Akşam namazını kıldıktan, dua ettikten sonra, yedi kere Allahümme ecirni minen nar diyen, o gece ölürse ona cehennem ateşinden kurtuluş emanı verilir. Sabah namazından sonra da aynı şekilde okuyup o gün ölene yine ateşten kurtuluş emanı verilir. Cehennemde ateş olmasaydı böyle dua edilmesi emredilmezdi. Eman, güvence, garanti belgesidir. Resulullah Efendimiz Miraç'ta cennetteki nimetleri, cehennemdeki azapları gördü. Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek arzusundan ve zevkinden cennetteki nimetlerin hiçbirine bakmadı. Cehennemde vazifeli zebani denilen meleklere ateş zarar vermez. Denizin balığa zararlı olmaması gibidir. Cehennemde ateş olmasaydı zebani isimli meleklere ateşin zarar vermeyeceği bildirilmezdi. Her mümin iyi ameli kadar nimete kavuşur. İnanmak ve iyi amel işlemek, cennete nimet götürmek olur. İnkar etmek ve kötü amel işlemek de cehenneme ateş götürmek olur. Şifalı bal, şeker hastasına zarar verir. Suç balda değildir. Bazı gıdalarda bazı kimselere alerji yaparak zarar verir. Suç gıdada değil, ona müsait olmayan bünyededir. Cehennemin kafire zarar vermesi de böyledir. Müminle kafiri cehenneme atsalar, kafir azap görür, mümin görmez.
Cennet nimetlerinin en üstünü Allahü Teala'yı görmektir. Mümin Allahü Teala'yı cemal sıfatıyla görmekle en büyük nimete kavuşmuş olacaktır. Cehennem azaplarının en büyüğü de yine Allahü Teala'yı görmektir. Kafir Allahü Teala'yı kahr ve celal sıfatıyla görmekle en büyük azaba maruz kalacaktır. Cennet ve cehennem şimdi vardır. Netice, demek ki cennetteki nimetler müminlerin amellerine göre, cehennemdeki azap da kafirlerin amellerine göre hazırlanmıştır. Yedi cehennemin ve sekiz cennetin olması bu yüzdendir. Herkes ameline göre nimete veya azaba maruz kalacaktır.